Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte takas challenge yapıyoruz ve kardeşimle birlikte. Burada squishy'lerimiz, burada da böyle fidgetler, popitler falan var. Şimdi başlıyoruz. Kim başlasın? Sen başla.
Ben. Şöyle bir kuzenler squishy'si attım.
Onlar squishy'si. Ben de ona karşılık bir tane mavi bir popit.
Bir Yusra'nın ve benim ilk yaptığımız karpuz squishy.
Arttır.
Bir pizza.
Arttır.
Arttır.
Hmm. Kocaman bir dondurma squishy.
Kabul.
Kabul. Evet, sıradaki kim?
Ben. Koskocaman bir Lay's fırından.
Wow. Arkadaşlar bu benim yaptığım en büyük squishy. Ee, bir adet hamburger.
Arttır.
Ee, bir adet daha hamburger.
Arttır.
Bir adet pizza.
Ee, kabul.
Kabul. Arkadaşlar şuna bakın.
Evet, at Yusra.
Ee, ben bir adet jingle atıyorum.
Ben de bir adet e, şöyle adını bilmiyorum.
Yusuf Mert burada göster.
Stres atıcı fidget atıyorum.
Bunu böyle sıkıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra da böyle sıkıyorsunuz. Bunu almak istiyorum. O yüzden sana Boys Surprise paketini veriyorum. Koyuyorum şöyle. Sen de bana belki Girls'ını verirsin.
Ben de böyle karpuz fidget atıyorum.
Hmm. Ben sana... Aa evet. Ben de sana en sevdiklerimden Tingle atıyorum. Coldplay Tingle serisi. Ee, böyle. En sevdiğim de bu.
Ben de sana e, bakalım bir tane böyle küçük çikolata squishy.
Ee, Ben de sana bunun karşılığında gözlü aynayı koyuyorum.
Ben de sana bunun karşılığında Gears paketini atıyorum.
Hmm. Başka? Ben sana bir tane bundan atayım.
Arttır.
Hmm. Donat sukuşisi.
Kinder Pingui.
Kinder Penguin. Ben de sana süt dilimi.
Kabul.
Kabul.
Çok iyi bir anlaşma oldu.
Bence de. Şimdi son kez eşyalarımızı gösterelim. Ee, ben de böyle şeyden var. Ee, böyle süt Kinder Penguin var. Küçük şeyden var. En sevdiğim pizza sukuşi var. Kuzenler sukuşisi var. Karpuz sukuşisi var. Ee, karpuz popiti var. Ve bu kutuya da bakalım. Aa, içinden yaptığım fidgetler çıktı. Bunlar böyle çıt çıt ediyor.
Bende de arkadaşlar.
Ve küçük bir adet squishy.
Bende de arkadaşlar.
Ve en büyük Lay's paket.
Bende de arkadaşlar şöyle bir süt dilimi var. İki adet çift hamburger var. Bir adet donat. Sona, sonda atmıştı sıra. Bir adet renkli tingle. Ee, şöyle güzel bir fidget. Ee, ondan sonra Yusra'nın bana attığı en büyük dondurma. Küçük bir popit. Değişik bir ayna.
Aynayı görmedik.
Ayna. Burada. Bir pizza. Aynamız böyle gözlü şeklinde. Bir şöyle güzel bir popit. Bir pizza squishy. Ve bir de boys paketi. Şöyle içine bakalım. Sarı lacivert bir küçük bir fidget. Bir bileklik. Ve bir mavi hap popiti. Ve son olarak da bir turuncu hap popiti.
Evet arkadaşlar, takas challenge videomuz bu kadardı. Daha fazla takas challenge videosu gelmesini istiyorsanız aşağıdan yorumlara yazın. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bye bye. Eşyaları da şöyle gösterelim. Bye bye.
Bye bye.